Hocam, elinize ne oldu?
İş kazası.
Hocam ne oldu elinize?
Bayılıyorsun değil mi? Birisi yara bere içinde olsun da gideyim yardım edeyim.
Ya ne alakası var? Ben sizi merak ettiğim için sordum.
Merak edecek bir şeyim yok benim.
Hocam kızmayın ama çok kötü görünüyorsunuz.
Manken değilim ben. İyi görünmem gerekmiyor.
Bu halde burada olmanız ne kadar doğru? Lütfen eve gidin.
Sen işine baksana. Hadi. Sana benim değil, hastaların ihtiyacı var. Ben iyiyim. Tamam.
Nakil listesinde on beş binin üzerinde hasta var.
Peki bunların kaç tanesi hemen nakil yapılmazsa hiç kanamadan ölmek üzere?
İstanbul'da mı?
Evet.
O zaman bir düşüneyim. yirmi tane. Her yıl karaciğer bulunamadığı için iki bin hasta hayatını kaybediyor. Bu ne demek biliyor musun? Yani günde beş hasta demek. Keşke ülkemizde daha fazla organ bağışı yapılabilseydi ama bu mümkün olmuyor. Maalesef durum bu.
O zaman çocuğun işi bitti.
Ben elimden geleni yapacağım. Size haber vereceğim.
Peki ben kendi ciğerimin bir parçasını versem olmaz mı?
Maalesef. Kan gruplarımız uyuşmuyor.
Yani bekleyeceğiz öyle mi?
Evet. Üzgünüm.
Ve birinin ölmesini ümit edeceğiz.
Teko kim?
Hocam iyi görünmüyorsunuz. Hadi odanıza dönün.
Kim? Kim bu Teko? Tıbbi özgeçmişinde Teko diye birinden bahsedilmiyordu.
Hocam sadece bir halüsinasyonla çocuk halüsinasyon görürken sayıkladı.
İyi de neyin halüsinasyonu?
Kedimiz fark eder mi?
Tamam tamam siz e, kusura bakmayın, biz donör beklerken mevcut tedaviye devam edeceğiz.
Ne kadar vakti var?
Çok fazla değil.
Lupus değil. Oğlum lupus değil.
Hocam lupus. Hadi odaya dönelim. Gelin lütfen.
Lupus için karşıladığını söylediğin dördüncü tanı kriteri psikozdu. Bu çocukta psikoz yok. O çocuk kedisini özlemiş.
Hocam çocuk odada olmayan bir hayvan tarafından saldırıya uğradı. Bu bildiğimiz psikoz.
Psikozla halüsinasyon arasında fark vardır.
Hocam yani yabancı bir kedi görseydi lupus olurdu ama kendi kedisini gördüğü için lupus değil. Bunu mu söylüyorsunuz? Rica ediyorum ilaçlarınızı alın odaya gidin lütfen.
Psikoz için gerek...
Ortada kedi falan yok. Teko öldü, tamam mı?
Tamam sakin olun tamam.
Yani evcil hayvanınız öldü ve sen de bundan bahsetmedin mi? Sen de harika bir soy geçmiş almışsın. Aferin sana.
Soy geçmişi hayvanlardan alınmaz hocam, insanlardan alınır. Hadi gidelim lütfen, hadi.
Nasıl öldü?
Çabuk bu adamı al yoksa elinden bir kaza çıkacak. Duydun mu beni? Elinden bir kaza çıkacak.
Ya söylesene be adam, nasıl öldü kedi?
Yaşlandı. Öldüğünde on beş yaşındaydı.
Ne zaman?
Bir ay kadar önce.
Bunun Kaan'ın hastalığıyla ne alakası var?
Nerede yatıyordu?
Kaan'ın yanında. Onun yatağında.
Ya hocam bu bir kedi alerjisi değil.
Lupus da değil. Nerede bu kedi? Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim.
<laughs> Yemin ediyorum var ya bir mezar kazıcılığımız kalmamıştı, onu da yapıyoruz.
Ben biliyordum zaten ilacı içmeyeceğini.
Bizim sonumuz iyi değil, ben sana söyleyeyim.
Sen bizi boş ver de çocuk dayanabilecek mi bakalım geleseye kadar biz.
Adam inatçı inatçı.
Bir dakika, bir dakika. Neyle kazacağız abicim biz?
Aa, benim diğer montumda kalmış kazmayla kürek ya. Nereden bileyim oğlum neyle kazacağız?
Muzo. Muzo! Gel, gel. Gel.
Emre Bey, buyurun.
Muzaffer, bize kazmayla kürek lazım. Ayarlayabilir misin?
Ayarlarınızla ne yapacaksınız?
Şimdi bir şey söylerim de çok ayıp olur Muzo ya. Kazmayla kürek lazım bize, ayarlayıver. Ha?
Mezar kazacağız.
Hocam bu iş hiç iyi olmadı.
Efendim?
İddia işi diyorum. Baksanıza ne hale geldi hocam.
Yani beni mi sorumlu tutuyorsun?
Geliyor.
Röntgen. Beni mi gözetliyorsunuz? Radyoloji alt katta.
Yo, nereye gidiyorsun?
Hava almaya. Pisi pisi bulurlarsa haber verin.
Tamam hocam.
Hocam?
He? Buldun mu beni burada da? Ben gelmeyince sen geldin herhalde ha? Aysel hemşire.
Hocam ne yapıyorsunuz burada soğukta, üşümüyor musunuz?
Ya iyiyim ben. Hadi sen işine bak.
Montunuzu getireyim mi?
Yok. İyiyim. Rahat bak, hava alıyorum. Tamam hadi. Koş sen işine. Şimdi bak burnuna leblebi kaçmış bir hasta gelir. Mavi kod verirler. Hadi.
Halledecek, merak etme. Neleri halletti o.
Adam mahvoldu Orhan, görmüyor musun?
Evet ama kendi istedi.
İyi de.
Hayatım. Onun acıyla ilişkisi senin benim gibi değil. Merak etme. İsteseydi çoktan alırdı ilacı. İddia umurunda olmazdı.
Ama şu anda acıyla baş etme derdinde, öyle değil mi?
Tam olarak değil aslında. Kafa tutuyor.
Neye?
Acıya.
Nasıl yani? Acı kendi acısı, kendine mi kafa tutuyor?
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.